Bu videomuzda metin fonksiyonları ile alakalı metin birleştir, aralık birleştir, bul, değiştir, kırp ve özdeş fonksiyonlarını ele alacağız. Metin birleştir fonksiyonu ne işe yarar? Birden fazla metnimizi aynı hücrede birleştirmek için kullandığımız bir fonksiyon. Artı özelliği normal birleştirmeden farklı olarak nedir? Aralarına birleştirdiğimiz metinlerin aralarına istediğimiz bir metni ya da simgeyi de ekleyebiliyor olmamız. Metin birleştir fonksiyonunu açtık. Öncelikle sınırlayıcımızı soruyor. Sınırlayıcıdan kasıt aslında arasına koymak istediğimiz bizim bahsettiğim simgemiz. Örneğin bir tane slash koyduk. Her tarafa, her bir metin birleşiminde bu slash'ı yerleştirecek. Boşları yok say. Eğer buraya doğru yazarsak doğru tanımlaması altında birleştirdiğimiz metinlerde eğer boş hücreler varsa oraları yok sayacaktır. Yazmazsak, buraya doğru tanımlamasını yazmazsak o boş hücreleri de birleştirecektir. Ve aralarına ekstra semboller koyacak. Metinleri ayrı ayrı tanımlayabileceğimiz gibi burada örneğin şu kadar hücremizi birleştirelim. Artvin'in, Aydın'ın, Balıkesir'in ve Diyarbakır'a kadar olan illerimizin plaka numaralarını, plaka kodlarını birleştirerek getirmesini istedik. Tamam dediğimizde Artvin slash 8, Aydın slash 9, Balıkesir slash 10 şeklinde birleştirmelerimizi yaptık. Aşağı doğru çekersek formüllerimize kayacağı için diğer işlemleri görebiliriz. Hemen hücremizin içerisine daraltalım. O çok fazla yer kaplamasın. Gelelim aralık birleştir özelliğimize. Aralık birleştir yine FX penceresinden açtık. Burada birleştirmek istediğimiz metinlerimizi aralarına ayırıcı koymadan birleştirme yöntemi. Yine alanımızı seçtik. Tamam dediğimizde bu sefer direkt Artvin 8, Aydın 9, Balıkesir 10 şeklinde ilerledi. Hemen aynı özelliği buraya da yansıtalım. O da küçük kalsın alanımızda. Bul özelliği. Bul özelliği bir hücre içerisindeki bir karakteri ya da bir kelimeyi bulmak için kullandığımız bir özellik türü. Bu fonksiyonu hemen fonksiyon penceresinden açalım. Bul en üstte. Ben daha önce kullandığım için. Örneğin bir cümlemizin içerisinde Bir kelime arıyoruz. Burada büyük harf, küçük harf duyarlı. O yüzden cümlenin içerisinde nasıl geçtiğini doğru tanımlıyor olmak lazım. Hangi metin içinde arıyorsunuz? O metni seçiyor olmamız gerekiyor. Başlangıç sayısını boş bırakırsanız boş bıraktığımızda birinci karakterden, yani bu cümlenin ilk karakteri A 1 olarak onu sayacak, 2, 3, 4 diye hava kelimesinin başladığı ilk karakterin sayısını verecek. Boş bırakırsanız 1 alacak. 1 yazarsanız da yine 1 alacak. Az sonra burada 2, 3, 5, 7 yazınca ne olacağını zaten ekstra anlatıyor olacağım. 10. karakterde aradığımız hava kelimesinin başladığını söylüyor. Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, pardon 10. 10. karakterle birlikte hava kelimemiz başlıyor. Tekrar bul işlemine bakalım. Bu sefer de ne yapalım? Küçük A harfini arayalım. Nerede arayacağız? Bu metinde arayacağız. Yine başlangıç sayımız 1 olsun. En baştaki büyük harfi atladı. Büyük harf olduğu için biz çünkü küçük A'yı arıyoruz. Buradaki Adana'nın A'sı ilk baştaki büyük harfle 1, 2, 3. karakterimizin A olduğunu, yani aradığımız değer olduğunu söyledi. Hemen bir işlem daha yapalım. Yine bul. Bu sefer ne arıyoruz? Yine küçük A'yı aradığımızı varsayalım. Ancak cümlemizin içinde birden fazla A var. Biz örneğin önce cümlemizi seçelim, hücremizi. Kaçıncı dijitten başlayarak küçük A'yı arıyoruz? 10. dijitten sondaki A'yı, küçük A'yı aradığımızda başlangıçtan sona kadar tarayıp kaçıncı dijitte o küçük A'yı bulduğunu söylüyor. Kısaca açıklayalım şimdi. Aradığımız harfimiz küçük A'ydı. Aradığımız alan bu hücreydi. Nereden saymaya başlayacak? 10. dijitten sonra saymaya başlayacak. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ondan sonra küçük A'yı aramaya başladı. Yani ondan sonraki 10. dijitten sonraki küçük A'yı aramaya başladı. Ama sayma işlemini en baştan yaptı. Yani dedi ki ondan sonra 10. karakterden sonraki ilk küçük A'nın baştan itibaren saydık mı 11. dijitte. Hemen bunun üzerinden bir değişiklik yapalım. Mesela buradaki hava kelimesindeki A'ları büyük A haline getirelim. Tamam dediğimizde artık aradığımız küçük A harfi 32. dijitte, yani 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 aradığımız küçük a burada olarak göründü. Bul özelliği genel hatlarıyla bu şekilde. Değiştir fonksiyonuna bakalım hep birlikte. Yine penceremizden değiştir fonksiyonumuzu açtık. Öncelikle değiştirmek istediğimiz metin. Hani eski metin nerede? Bu alandan seçtik. Başlangıç sayısı, yani kaçıncı karakterdeki, kaçıncı dijitteki karakteri değiştirmek istiyoruz? 1 mi, 2 mi, 3 mü, 10 mu, 15 mi? Örneğin diyelim ki 10. dijitteki karakteri değiştirmek istiyoruz. Sayı karakteri dediği, sayı karakterler dediği kaç tane değiştirmek istiyoruz? Eski metinde değiştirmek istediğimiz karakter sayısı. Bu alanda, yani bu cümlenin içerisinde 10. karaktere gidecek ve oradan başlayarak kaç karakter değiştirecek? Diyelim ki 5 karakter değiştirsin. O 5 karakteri değiştirerek, silerek yerine ne koyacak? Örneğin örnek kelimesini koyacak. Tamam dediğimiz zaman ne yaptı? Adana'da örnek bugün çok güzel hava şeklinde bir değişiklik yaptı. Biraz anlamaya çalışalım şimdi hep birlikte. Formülümüz neydi? C2, yani bu alan. 10. dijitten başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani H'tan başlayacak. Kaç karakter silmesini istedik? 5 karakter. Yani hava artı yanındaki boşluğu da sildi. Yerine ne koyacaktı? Örnek. Örnek kelimesini koyacaktı. Hemen bir başka örnek yapalım. Yine değiştiri açtık. Eski metnimiz bu sefer burası. Başlangıç sayısı en baştan başlasın. Kaç karakteri değiştirsin? Örneğin 4 karakteri değiştirsin. Adana'nı, yani A, D, A ve N harflerini ortadan kaldırsın. Yerine sadece 88 yazsın. Böylelikle değiştirmek istediğimiz ilk 4 karakter ortadan kayboldu. 1, 2, 3, 4. Sadece Adana'nın sonundaki A kaldı ve devamı kaldı. Bu dördünü silerek yerine 88'i yerleştirdi.
Şimdi kırp özelliğine bakalım. Kırp özelliğini yine penceremizden açtık. Bulalım hemen. Kırp. Kırp özelliği, kırp fonksiyonu bir metin dizisinden sözcükler arasındaki tek boşluklar dışındaki tüm boşlukları kaldırır. Ne demek bu? Bir metin seçiyorum. Var olan metnimi. Tamam dediğimde buradaki metinle aynı metin geldi. Oysa ki biz bazı kelimelerin arasına fazlaca boşluk koymuş olsaydık, yani bir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane boşluk koysaydık, oradaki tüm boşlukları sadece bir boşluk kalacak şeklinde düzeltecekti. Şimdi şöyle yapalım. Kelimeler arasındaki boşlukları alttaki örnekte arttıralım. Yani mesela sistemden bir veri çektiniz ve sistemdeki verinin arasında fazlaca boşluk var. Tabi bununla uğraşmak çok zaman alabilir. Çok fazla sayıda özellikle bu şekilde cümlemiz, kelimemiz ya da sayılarımız var ise hemen formülümüzü aşağı çektiğimde aradaki boşlukları, kelimeler arasındaki boşlukları 1'e indirecek şekilde diğer boşlukları ortadan kaldırarak aslında verimizi temizlediğini göreceğiz. Sayfamızın rahat görülebilmesi için arayı hemen bölelim. Hemen şuradaki daraltma özelliğini de aktifleştirelim. Gelelim özdeş fonksiyonuna. Özdeş fonksiyonu iki veriyi değerlendirerek birebir aynı olup olmadıklarını bize söyleyen bir özellik. Hemen burada bir ekleme yapalım. Burada hemen büyük harf fonksiyonunu kullanarak buradaki illerimizin isimlerini büyük harfe çevirelim. Şu alana şimdilik ihtiyacımız yok. Buna da ihtiyacımız yok. Kafamızı karıştırmasın. Onları gizleyelim. Penceremizden özdeş fonksiyonumuzu açalım. Birinci metinle ikinci metin arasında kıyaslama yapacak. Ya da birinci sayıyla ikinci sayı, yani seçtiğimiz hücreler. Birinci metnimiz bu, ikinci metnimiz de bu. Tamam dediğimizde bize yanlış şeklinde bir uyarı verdi. Aşağı kadar çekelim. Her biri için yanlış uyarısı verdi. Neden? Çünkü büyük ve küçük harf duyarlı bir özellik. Artvin yazısıyla ikinci sütundaki Artvin yazısı arasında farklar var. Şöyle ki burada sadece başlangıç harfi büyük harfken burada tüm harfler büyük harf şeklinde. Örneğin ikincisinde düzeltmemizi yapalım.
Aydın yazısıyla buradaki Aydın yazısı birbiriyle aynı. O yüzden de bize bunu doğru olarak verdi. Örneğin hemen bunun da düzeltmesini yapalım. Ama Balıkesir'in içindeki i'yi I olarak yazalım. Bunu bize hata olarak verecek. Bir sonraki örnek, Bilecik'i düzelttik. Ben yanlış yazdığım için hata verdi. Bilecik yazdık. Şu anda doğru. Ama birinci Bilecik'in sonuna bir tane boşluk ekledim. Tamam dediğimde artık bununla bu metnin birbiriyle aynı olmadığını söylüyor. Buradaki metinlerimizi alıp kopyalayıp yapıştırırsak birebir kıyaslamalar aynı olduğu için hepsi doğru şeklinde revize olacak. Metin formülleriyle ilgili bu videomuzda metni birleştir, aralık birleştir, bul değiştir, kırp ve özdeş fonksiyonlarını ele aldık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.